Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben War Legacy oynayacağız. Yani arkadaşlar, ben bu oyunu oynuyordum. Bakın görüyorsunuz. Sizlerle göstereyim diye bu oyunu sildim. Baştan oynayacağım. Yani çok garip girecek. Bakın. Open. Ne çıkıyor? Hiçbir şey. Ne oluyor burada? Bir saniye. Arkadaşlar, başka birinin hesabına mı girdim ben? Ne oluyor ya? Ben baştan başlayacaktım. Dur, ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte devam ediyoruz. Yetkililere sordum yani. Tek sorun buydu. Düzelteceklerini söylediler. Bakın, düzelttiğini söylediler. Allah Allah. Sıkıntı var ya. Neyse arkadaşlar. Baştan oynayamayacaksak devam edelim. Ne yapalım? Arkadaşlar, sizinle birlikte 2 bölüm 3 bölüm veya çekebiliriz. Yani sizinle turnuva da girebiliriz. Ben turnuva modunda başka bir hesabını normalde zoru bitirmiştim yani. Normal iyiydi, zor biraz çok zorluyordu. Arkadaşlar, sonsuz ölülere de gireriz. Bu arada bu başka bir şey. Yani buna girdiğimizde başka bir çöp adam savaşları atıyor. Bu arada çöp adam savaşları yazarsanız bu oyun çıkar. Evet, bakalım bakalım. Haneye gel. Ha, çok kötü bu arada. Baştan neyim? Kostüm bile yok. Neyse arkadaşlar. Boş veriyoruz arkadaşlar. Biz direkt oynamamıza. Bakalım makine. Bakalım. Evet.
Allah'tan bunlar max. Evet arkadaşlar. Sizlere gösterebilmek için oynuyorum, böyle oyunu öğreniyorum ilk önce. Öyle yapalım. Büyücü çağırır büyük ihtimalle. Yine büyücü heykeli var. Yavaştan şeylerimizi çağıralım. Yani güzel bir oyun, oynamanızı tavsiye falan ederim. Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım. Evet, çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. 10 tane çağırdık. Bu arada az önce gelen şu atmalı şeyler falan, kırbaçlar var ya. İşte onlar bunlar. Bu zombi bölümünde, bunlar normal bölüm yani. Oyunun verdiği bölüm. Zombi bölümünü hiç sevmiyorum ya. Hiç. Çok sıkıcı çünkü. Ama buradaki şeylerden arkadaşlar birisi çok güçlü. Bakın. Şu binlik olan en güçlüsü. Ondan güçlü yok diyebilirim ben size. Evet arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz tekrardan. İnternete sıkıntı var. Onun için hani evet arkadaşlar.
Uzun zamandır da video atmıyorum. Yani sizin için çok iyi olur diye düşündüm. Öyle de oldu zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an destek destek destek. Tamam, yendik ya. Hepsi öldüm valla. Evet, victory. Ne açılıyor büyücü. Abi güzel bir kostüm bastım verse şimdi çok güzel olur ya. Ama vermiyorlar. İşte sıkıntı o. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olmayacak. Merak etmeyin tabii ki de. Yanına şey yaptım. Oynayacağım. Bunlardan biraz oynayayım. Evet, açılırsa tabii. Heh. Bunda bir sıkıntı mı var ya? Bunları oynayalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, vazgeçtim. Bunları oynamayalım biz. Turnuva oynayalım mı? Turnuva. Bir videodan da bitirmek istemiyorum yani. Normal turnuva. Yok arkadaşlar, benim lakabım bu. Böyle bir şey işte. Ben bunu şeyi seviyorum. Korkutucu biraz. İnsanlar korkutuyor. Yanlış yaptık ya bir şey. İşte. Evet arkadaşlar.
Ne oluyor bilmiyorum ya. O video kaç dakikada yani. Çok dakika olmuşlar. Kolay arkadaşlar alırız. Arkadaşlar. Oradan küfür edenler varsa onlar gerçekten neyse, boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı unutmayın ha. Bak, abone olmuyorsunuz sonra ben de video atmıyorum. Ama uzun zamandır gerçekten atmıyorum. Yani bu durumda size katılabilirim. Niye atamadım? Nedenini ben de bilmiyorum. Atamadım işte, vakit bulamıyorum. Derslerden filan. Kaçıncı sınıf olduğunuzu da yorumlara yazın bakayım. Arkadaşlar ya. Ben çok sıkıldım. Hadi dalalım mı? Dalalım. Hadi hadi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Taktik hocam mı? Dalın beyler. Dalın. Dalın ulan. Dalın dalın. Evet, kazandık. Turnuvada. Yuh. Bakın görüyor musunuz? Şuraya gideceğiz işte biz. Ben çok bilmiyorum. Böyle bir şey mi var? Yok, şunu yükselteyim. Şunu yükselt. Şunu, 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 şunu. Bir tane şunu mu yükselt? Evet, bir tane şunu yükselt. Şunu, şunu. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır ben bu oyuna girmiyordum. Ve şöyle bir şey olduğunu fark ettim. Aa, kostüm varmış ya. Oo. Kostümler var. Neyse arkadaşlar. Ne yapmış? Arkadaşlar ben uzun zamandır girmiyordum. Bunda kostümler değişik şey.
Şu an bende en gereksiz olan hangisi? Şu. Çok gereksiz yani. Bu ne işe yarıyor? Herhalde adamları dondurmak için. Ama ben altını seçeceğim. Altın güzel duruyor. Arkadaşlar keşke şunu yükseltseydim. Neyse. Oha, 3 milyon niye para geldi bize? Oha. Evet, bir tane şundan çıkar. Bir tane daha fazla para ya. Bir alayım. Bunlardan birini alayım. Fazla para görünüyor.
Evet arkadaşlar, ben videoda olduğumu unutmuşum. Evet arkadaşlar, bayağıdır konuşmuyordum. Bunu da kolay geldik. Sırada bu var. En son şu ya bu yener ya da bu yener. Arkadaşlar yani bilmiyorum ya. Ben inşallah bunu yenerim ya. Ay yenerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Turnuvayı kazanıyoruz. Yani turnuvayı çok kazanacağımız için yani arkadaşlar yani
Man the fort.
Şimdi mesaj atamıyorum.
Ana videodayım ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ölmüyor şunlar geldikçe geliyor. Bekleyin ben. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Yani videonun sonuna gelmeyelim. Şu turnuvayı çok merak ediyorsunuz. Ben de ediyorum kim kazanacak diye. Al o zaman. Bu arada bu oyunda şeyler kontrol etmem. Şunları kardeş. Çok fazla zehirli. <clears throat> Biz bunları kontrol edemiyoruz mu? Aha. Öldük ki. Bu ne anasını? Arkadaşlar içimize daha sizin gözünüzün önünde yenilmek istemiyorum. Bas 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 bas. Arkadaşlar yenildik. Büyük ihtimalle. Fazla kişi değiller iki kişi. Kişi ne yaparlar ki? Al işte dev geldi ne oldu? Dev 90-90 vuruyor. Artık öldük arkadaşlar. Turnuvada. Onları olmasını beklemedim yani. Bir sürü kişi var. Şu boss'un şeyin çıktığını düşünseniz yani.
Öldük arkadaşlar. Yine öldük. Sadece şu an 3 tane çıkıyor. Evet arkadaşlar. Öldüm. Bu videonun da bu kadar sonuna gelelim. Yani güzel bir videoda. Sizlerle birlikte yani. Arkadaşlar, güzel videoda görüşürüz.